Arkadaşlar benim ismim Fatma Eylül. Annem o videonun devamını da çek, tamam mı anne? Bugün sizlerle birlikte Barbie evini tanıtacağız size. Bakın bu bir kasa, yani oyuncakları tanıtacağız. Bu da karşıma ambulans, bakın.
<laughs>
Gördünüz mü arkadaşlar?
Çok güzel.
Burada karavan, şimdi size göstereyim.
Karavan kapanıyor mu Fatma Eylül?
Kapanıyor anne. Biraz şu düğmeye basıyorum.
Ne güzel.
Hop açıldı, gördünüz mü?
Fatma Eylül, senin lol bebeklerin vardı bir sürü. Nerede onlar?
Ay, ben bulamıyorum ki. Kapat.
Şu evi de tanıtır mısın bize?
Tamam.
Hı.
Yeni aldık. Bakın babam bunu bana yeni almıştı. Bunun tacı da var. Buraya gidebiliyor.
Bakayım ona. Bakayım bakayım. Deniz kızı. Hmm.
Bakın böyle kayada da oturabiliyorsunuz. Yani
Kaç katlı bu ev Fatma Eylül?
tamam. 1, 1, 2, 3.
Üç katlı, evet.
3 tane. 3 tane katlı. Şimdi size
Kaydırağı da var, değil mi?
havuz.
Kullanışlı mı bir ev Fatma? Malibu da aldın sen. O o kadar kullanışlı bir ev değildi, değil mi?
Onu şimdi babamın odasında
Hmm.
işte.
Evet, çok güzel, değil mi?
Bakın burada saat var yani.
Hmm. Kardeşinle mi oynuyorsun?
Burada lamba var.
O lol bebekleri aldın ya. Onun adı neydi Fatma Eylül?
He, yeni. Ben size büyüklerden göstereyim mi?
Ama onu bilmiyoruz şu anda nerede. Onu bulmamız lazım, değil mi?
Tamam. Şimdi arkadaşlar eşyaları tanıtayım.
Bakarak konuş bizden.
Bakın bu yatak koltuğa dönüşebiliyorsunuz.
Hı.
Bakın merdiven de var.
Evet.
Arkaya yapabiliyorsunuz. Gördünüz mü?
Evet. Başka ne var? Ambulans açılıyor mu?
Açılıyor tabii ki.
Hı, İçinde ne var?
Kilitleyebiliyorsun da bakın.
Hı.
Ama yatağını kaybettik. Bu da kırıldı.
Evet. Açılınca içinde ne var?
Bakın doktor oluyor bu.
Hı hı.
Bakın şuna bak.
Tamamen aç görelim. Tamamen açılmıyor mu?
Hemen aç.
Kapılar. Sesi de var, değil mi?
Evet.
Basınca.
Bakın arkadaşlar şimdi. Gördünüz mü?
Evet.
Bunları kendini çekiyorsunuz.
Hmm.
Böyle bunu da oturup bekliyorsunuz.
Sesi nereden açıyorsun?
Buna basınca da kapanıyor kendi kendine de kapanıyor.
Evet. Karavanı bakalım.
Tamam.
Bu da helikopteri mi Fatma, uçağı mı?
Evet. Helikopter o.
Hmm.
Şimdi
Bunda ses yapan bir şey var mı?
neydi?
Bu Barbie evinde.
Hayır yok.
Bu rüya evi mi yoksa?
Malibu evi.
Malibu. Ha.
Biraz karavan tanı. Bakın banyosu var.
Tamam, tanıtalım.
Burada mutfak da var.
Bakayım.
Göstereyim mi size?
Ha, evet. Çevir de görelim. Ha, ha ne güzel. Ha evet.
Banyoyu biraz tanıtayım.
Onu gördük.
Evet.
Fatma Eylül, bunu satın alınca içinde bebek çıkıyor mu?
Tekerlekleri ben. Hayır, çıkmıyor.
Sadece karavan mı? Peki bu evi böyle tek parçada mı çıkıyor yoksa yaptırdın mı bunu?
Ama banyo çıkıyor. Yaptırdık.
Ha, parça parça mı geliyor?
Evet.
Ambulans
Hayır, o parça parça gelmiyor. Onu aldık.
tek halinde geliyor.
Evet.
Anladım. Şimdi ne yapalım biliyor musun?
Hı.
Arkadaşları görüşürüz de. Sonra biz o lol bebekleri, bir sürü lol bebeklerim var ya.
Evet.
Onları bulalım, onlarla video çekelim.
Helikopteri de tanıtalım.
Tamam, tanıtalım. Onda hiçbir özelliği var mı?
Şimdi bakın bu bir de kemeri var şöyle.
Çevir bize doğru görelim. Çünkü tam görmüyoruz ya.
Bakın.
Ha, biraz uzaktan durursan.
Bakın şurada navigasyon da var.
Evet. Hı hı.
Gördünüz mü?
Bunda bebek çıkıyor mu satın alınca?
Çıkmıyor.
Hı.
Tek parça.
Tek parça, evet.
Tek parça çıkıyor.
Şimdi biz o lol bebekleri de bulalım. Kaç parça lol bebeğin vardı?
Sayılmayacak kadar vardı.
Hmm. Onları bulalım. Değil mi?
Tamam.
Arkadaşları ona da yollayalım.
Ama iki tane benim büyük yol bebeğim var. Değil mi anne?
Evet.
Şimdi görüşürüz arkadaşlar. Size kocaman
Beni takip etme. Beni takip etme.
Beni takip etmeyi unutmayın. Like atın. Zaten ben her zaman küçük prenses tabletimden, annemin telefonundan bakıyorum.
Canlı yayın yapacak mısın?
Evet, yapacağım.
Ne zaman?
Babam geldiği zaman.
O zaman senden haber bekliyoruz.
Tamam. Öpüyorum.